Eskiden şöyle bir olay var. Eskiden dedeler hem ibadet önderi hem yol önderi. Hem bulundukları toplumun geleceğini yönlendirecek şekillenmeleri yapan kişi hem de ibadetini yönlendirir. Bugün bu iki görev teke indirgenmiş durumda.
Doğru.
Bu iki görevin birisi yok oldu. Yani yol önderliği <clears throat> ibadet önderliğine devretti işi. Sadece ibadet önderi. Yani dede yokken ibadet yapamazsınız sadece. Cem yapamıyorsunuz. Diğerinde her türlü kendi vizyonunuzu, kendi etik değerlerinizi, her türlü yani kültürel, fikirsel değerlerinizi şekillendirebiliyorsunuz. Ama işte bu dedenin bu vizyonunun olmayışı bizim diğer dışarıdan kaynaklı yani bize sonradan empoze edilen düşüncelerin bizde vuku bulmasına sebep oluyor. Dolayısıyla biz bir şey içerisinde yani bir telaş neydi, bunun eskisi neydi, yenisi neydi, var mıydı, yok muydu, içinde miydi, dışında mıydı? Şimdi böyle bir karmaşa durumundan bizi kim kurtaracak?
Müsaade var mı?
Şimdi
Şimdi
ben beklerim, sabırlıyım.
Eskiden dedelerin her birisi birer filozof çapında insanlardı.
Kesinlikle.
Dergahlar bugünkü üniversite konumundaydı. Yani Abdal Musa Dergahı, Şems, işte Kaygusuz Sultan, Karacaahmet, Şahkulu, Veli Baba, Hamza Baba, bu dergahların hepsi her birisi birer üniversite. Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi, işte efendim 19 Mayıs Üniversitesi gibi üniversite konumundaydı dergahlar. Kaygusuz Abdal, Pir Sultan Abdal, Kul Himmet, Güvenç Abdal, Genç Abdal, bunların hepsi bu üniversitenin ürünü olan değerler. Bunların her birisi kendi çapında aynı zamanda bir toplum bilimci, aynı zamanda bir sosyolog gibi, bir psikolog kadar birikimli, aynı zamanda felsefeyi çok iyi bilen, çok iyi hatip ve ikna gücü çok kuvvetli olan, keşf-i keramet sahibi dediğimiz yani dört köşeden haberdar olan, kendinden haberdar olan bilge insan konumundaydı. Yani sıradan insanlardan farklı insanlardı. Ha, günümüz dedeleri babasından neyi ne kadar görmüşse onunla yetiniyor. Orhan Dede dediği gibi dedenin işi bugün sadece cem yürütmek olmuş. Ama aslında dede aynı zamanda bir halk önderi. Toplumun önünde giden, topluma oturmasıyla, kalkmasıyla, birebir olan ilişkileriyle her yönüyle örnek olan kişiydi aynı zamanda dede.
Evet.
Böyle bir vizyonu vardı. Fakat dedelik müessesesi ne yazık ki çağının gerisine düştü. İşte Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte tekke ve zaviyelerin kapatılması, dergahların işlevini yitirmesi ne oldu bu defa? Her ocak kendi içine kapandı. Atadan bugüne kadar taşıdığı miras neyse onunla beslenmeye, onunla yetinmeye gayret etti. Kendini yenileyemedi.
Hızla gelişen bu bilişim teknolojisine ayak ister istemez uydurma. Ben de isterim ki bütün dedeler en azından iyi, derin bir tarihi bilgiye sahip olsun. Biraz felsefeyi bilsin, biraz dinler tarihini bilsin. Alevi kültürünü ifade ederken farklı örneklerle Aleviliğin özünü ve ne kadar daha zengin, ne kadar, hani ben sürekli söylediğim bir şey vardı.
Etkileşim.
Alevilik dinler üstü, kültürler üstü bir inançtır. Yani bunu bir dine, bir mezhebe indirgediğiniz zaman onu çürütürsünüz. O kaybolur gider. Ama o gerçekten dinler üstü, kültürler üstü insanı kutsayan, insanı tanrılaştıran ya da Tanrı'yı insana getirip orada onunla bütünleştiren.
Şimdi burada yanlış anlaşılmayı önlemek için Veli kusura bakma sözünü kestim.
Estağfurullah.
Şimdi senin şu anda söylediğin bütün fikirleri aynı benim fikrim olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah.
Çünkü aynı fikirleri söyleyeceğim. Şimdi Hacı Bektaş Veli Anadolu'ya gelmeden önce ilmini Horasan'da alıyor. 40 yaşına kadar orada eğitim görüyor. Horasan öyle bir yer ki o yıllarda, o yılların tarihçilerini araştırdığın zaman bütün kültürlerin ve dinlerin birleştiği bir yer Nişabur kenti. Nasıl biliyor musunuz? Bakın. Orada Hindistanlı bilim adamları var. Hint felsefesi ki şu anda bütün dünya felsefesinin birçoğunu ondan alıyor. Hinduizm, Brahmanizm, Pragmanizm, Budizm bunların hepsi oradan alıyor. Sonra Hacı Bektaş Veli yine orada şeye yakın, doğuya yakın olması dolayısıyla Çin felsefesini de oradan öğreniyor. Konfüçyüzmü orada öğreniyor. Oradan alıyor. Bunları hepsini birleştiriyor. İslam inancıyla o felsefeyi bütünleştiriyor. Bunu Yunan, eski Grek örgütlenmesinin çatısı altında bütünleştiriyor. Bakın, üniversite sistemi, bugünkü kullandığımız üniversite sistemi, komünist sistemi tamamen Yunan, eski Yunan örgüt eğitim sisteminden alıyor temelini. Hacı Bektaş Veli bunu ortaya koyuyor. Bakın, dört tane şey vardır Hacı Bektaş Veli'nin statü vardır. Makam demiyorum, dikkat edin bunu. Makam bizim inancımızda farklıdır. Talip vardır, rehber vardır, dede vardır, mürşit vardır. Öğrenci vardır, öğretmen vardır, müdür vardır, rektör vardır üniversitelerde. Dekan vardır, rektör vardır. Bu şekilde silsile gider. Statüyü bu şekilde oturtuyor. Dergahlar, bizim Türkçe tabiriyle dergahlar, eski o zamanki Bizans, Rum tabiriyle üniversitelerdir. Üniversite vardır, fakülte vardır, şeyler vardır. Dergahlar da böyle katı katı, katı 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 katı.
Tabii. Tabii.
Abdal Musa dergahı mesela Hacı Bektaş Veli'den sonra gelen en büyük dergahlardan birisidir.
Tabii. Fakültedir orası.
Orası bir fakültedir ya da başka bir yere kurulmuş bir birimdir. Bakın, üniversiteler bugün incelediğiniz zaman Orta Doğu'dan örnek verdim. ODTÜ Üniversitesi'ne, ODTÜ bir kampüstür. Kampüs ne demek biliyor musun İngilizcesi? Bir yere birleştirilmiş fakültelerin bir araya gelmiş hali demektir. Dergahlar bu şekilde. Gidin Hacı Bektaş dergahını açın bak, inceleyin.
Bir sürü birimler var orada. Yerler var. Aşevi var, meydan evi var, bilmem ne var. Belki mekan olarak küçük olabilir ama anlam olarak, işlev olarak bugünkü üniversitelerin o kalabalık ortamı değil ama aynı profilde sistem. İşte bu onu ifade ediyor. Şimdi şeye gelince de işte Ali dedi ki divanı en son kısmına söylüyorum. Alevilik dinler üstü bir şey. Alevilik dinler üstü olabilir. Diğer dinlerin üstesinde olabilir. Niye? Diğer dinler insanlığın sadece belli bir bölümünü, belli ibadetinin belli bir bölümünü alıyor. Bakın Hristiyanlık da işte diğer hak dinlerin haricindeki diğer dinler de insanların sadece belli bir eğitim kısmını alıyor. Mesela ilk öğretimin belli bir bölümünü alıyor. Birinci, ikinci sınıfını alıyor. Her birisi bir parça parçalıyor. Ama gerçek İslam, bakın bu çok önemli. Gerçek İslam, Emevi İslamlığından farklı olan gerçek İslam bütün dinleri kaplıyor. Bugün yaşanan İslam sadece Emevi Müslümanlığı. Alevilik bu Müslümanlık değil işte. Burada Alevilik Müslümanlığın dışında dediğimiz tabir burada ortaya çıkıyor. Sizin başkalarının söylediği. Alevilik İslam'ın ta kendisi. Alevilik bütün dinlerin ta kendisi. Çünkü hepsinin içinde alıyor.